Bu dışarıdaki karavan ne?
Ben yıllarca onda yaşadım. Şimdi bozuldu. Tamir edince yine geçeceğim.
Hmm.
Ne yapıyorsun sen?
Bir şey yazıyorum.
Bir şey yazıyorsun. Ne yazıyorsun?
Söyleme.
Ah!
Bu ne?
Ya İskender ne o? Ya ver onu bana. Ya İskender neydi o?
Hiçbir şey.
Ya. Bu kim? Deden mi?
Ustam. Marangozlukta ne öğrendiysem ondan öğrendim.
Başka fotoğrafın yok mu?
Yok.
Çocukluk fotoğrafın da mı yok?
Yok. Ben böyle doğdum.
Ya saçmalama, insanlar böyle doğar mı hiç?
Ben doğdum.
Nerelisin sen? Biliyor musun benim babam İzmirli, annem Trabzonlu.
Ha. Ben Karadeniz yemeklerini çok severim. Muhlama biliyor musun?
Ya bir tek onu bilmiyorum ama başka hepsini biliyorum. Bir de ben çok güzel Karadeniz türküsü söylerim.
Sen. Karadeniz türküsü. Söyle.
Utanırım, söyleyemem.
Hadi kendin söyledin. Hadi söyle.
Ya hayır. Hem böyle söyle deyince söyleyemem ki. <laughs> Peki ama gülmeyeceksin, tamam mı?
Tamam, söz, gülmeyeceğim.
Biz arkadaşlarla balıkçılık yaparız. Balık satarken ekmek parası davasına söylediğim bir şarkı var. Sizin gibi hanımlara beylere göre değil.
İsteriz, isteriz.
Madem o kadar çok istiyorsunuz o şarkıyı söyleyeyim size. Günah benden gitti. <laughs> Ey kız balık mı aldın da yoksa koca mı aldın? Ey kız balık mı aldın da yoksa koca mı aldın? Kör müydü gözlerin? Oh oh mini kız. Onu gece mi aldın, onu gece mi aldın? <laughs> Bu koku ne? Ne sürdün?
Neden?
Bilmem. Bana çocukluğumu hatırlattı. Tam tanımlayamadım ama huzurlu bir şey.
Berber sürt. Artık beni hatırlatır sana.
Sen yarim idun, sevduğum idun. Söz vermiştik ölümüne, sen benim idun. Alnımıza yazıldı yar bu kara yazı. Söz vermiştik tutamadık biz sözümüzü. Dilerim ki beni hiç unutmayasın. Ölene kadar hep benim yarim olasın.